Merhaba dostlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Dostlar, beni sorarsanız iyiyim. Bugün çıktım. Siz dostlarım için şöyle güzel bir video çekmek için arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün yüksek dağların tepesindeyiz. Birlikte doğayı geziyoruz arkadaşlar. Yüksek bir tepe. Harika bir manzarası var. Şöyle bir gezelim bakalım. Şurada da çok değişik eski bir mezar var. Artık ne zamandan kalma bilemiyorum. Eski Osmanlı zamanında kalan bir mezar gibi gözüküyor dostlar. Çok güzel bir yer. Burada da ağaçlar var. Ağaçlar üstünde çok güzel şöyle bir tür şeyler var. Bunların ismini bilen arkadaşlar varsa videomda yazsınlar dostlar. Çok güzel gözüküyorlar. Evet, bu tepede gezmeye devam dostlar, bakalım. Daha neler çıkacak önümüze. Hemen şurada bir meyve ağacı var. Orada bir gidelim bakalım. Çok da güzel ve lezzetli gözüküyor. Evet, gerçekten de çok lezzetli arkadaşlar. Bu dağın tepesinde hangi meyve ararsanız var. Hepsi de doğal, organik dostlar. Hemen karşımızda da çok yaşlı bir ağaç var. Şöyle bir görün. Artık yaşlanmış, yapraklarını dökmüş, kurumuş her tarafı. Ama yine de yıkılmamış dostlar.
Gezmeye devam. Arkadaşlar çıktık. Dağın tepesini birlikte geziyoruz. Bakın burada da bir armut ağacı varmış. Ama ağacın dalında bir tane kalmış. Onu da yesek mi yemesek mi? Onu yiyelim. Tek bir tane. O da bizim nasibimiz. Evet. Yola devam. Evet, armut bayağı da lezzetliymiş dostlar. Bakalım buradan başka neler var. Hem armudumuzu yiyelim hem gezelim arkadaşlar. Bakın bu ağaçlarda çok bayağı büyük ağaçlar var. Arkadaşlar buraya da kuşlar için özel yuva yapmışlar. Çok da iyi etmişler. Bakın o kadar güzel ki. Şöyle bir görün. Evet. Şöyle yolumuza devam edelim. Şurada biraz daha toplayalım. Şurada da tek bir erik kalmış dostlar. Bakın. Ağacın başında bir tane erik kalmış. Onu da alalım nasibimizi. Ve yolumuza devam edelim bakalım. Şurada minnacık kalmış bir ağaç var. Sen büyümedin adamım. Ne zaman büyüyeceksin?
Tabii dostlar, böyle doğada gezmek iyi olur, iç açıcı. İnsanlar gezdikçe mutlu olur böyle yerlerde. Tabii fırsat buldukça dostlar gezmenizi isterim. Herkes gezemeyebiliyor arkadaşlar. Bunlar neymiş arkadaşlar anlamadım ama bir çeşit değişik bir çiçek türü. Bunun hakkında bilgisi olan arkadaşlar videomun altına yazsınlar. Dediğim gibi dostlar, doğayı gezmek güzel. İnsanın içi açılıyor. İnsan huzur doluyor dostlar. Yoksa normalde şehirlerin şatafatı, sesi, gürültüsü insanın ömründen alıyor arkadaşlar. Tabii ben fırsat buldukça böyle dağı taşı gezmeyi severim arkadaşlar. Doğayla iç içe olmayı, kuş seslerini, toprağa basmayı bilmiyorum. Tabii herkes sever ama çıkamayan dostlar var. Gezemeyen arkadaşlar var. Onlar için de böyle bir video yapmak istedim. Evlerinde kapalı kalanlar, hasta olup gezemeyenler için dostlar böyle güzelim bir doğa harikası video yapmak istedim size. Birlikte geziyoruz. Hadi bakalım. Bu yaşlı ağacımız da artık miladını doldurmuş. Ne yazık ki artık son günlerini böyle dağın tepesinde geçiriyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir zamanların en güzel ağaçlarından şu anda ne halde. İnsan gibi dostlar, insan gibi. İnsanlar da böyle. Belli bir zamana kadar yaşarsın. Ondan sonra bu ağaç gibi çökersin artık.
Tabi dostlar, insan gibi yaşarken çevrene yararlı, dürüst, iyi yaşadıysan iyi ama zararlıysan kötü dostlar. Şöyle biraz daha tepelere çıkalım. Birlikte yürüyüş yapıyoruz arkadaşlar. İnşallah beğeniyorsunuzdur, sıkılmıyorsunuzdur. <coughs> Şöyle biraz yüksek bir tepe tırmanıyorum şu anda. Ama dönüp de şöyle bir arkamıza bakalım. Şu dünyanın güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Biraz daha çıkalım. Burada değişik bir şeyler varmış. Evet. Yola devam. Sen ne yapıyorsun adam burada? Sen de hayata tutunmaya mı çalışıyorsun? Dikkat et. Kimse ezmesin seni. Yola devam. Burası da sudan, artık heyelandan, yağmurdan yıkılmış gibi gözüküyor. Devam. Bu da minnak ağaç. Sen büyüyüp de ağaç abim olacaksın. Neyse. Devam edelim.
Şöyle manzaranın güzelliğini görün arkadaşlar. Çok yüksek bir tepedeyiz şu anda. Hala zirvelere çıkmaya çalışıyorum. Evet, biraz daha yükseklerdeyiz şu anda. Arkadaşlar bugün de böyle sizlere büyük bir tepede elimde geldiği kadar doğayla iç içe güzel bir video yapmak istedim. Amacım bugün birlikte doğayı iç içe gezmek. Buralarda neler varsa birlikte bakıp içimizin açılması için şöyle bir yüksek tepeye çıktım. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugünkü videomu burada bitiriyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla. Ay Allah.